Çiftçim Güvende Ferdi Kaza Sigortası'yla geleceğiniz emin ellerde. Kaza sonucu vefat ve kaza sonucu kalıcı sakatlık risklerinin gerçekleşmesi durumunda poliçenizde belirlenen teminat tutarını 10 yıl süreyle aylık maaş olarak alırsınız. Hibe ve teşvik danışmanlık hattında hibe ve teşvik imkanlarıyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Akaryakıt alım avantajıyla anlaşmalı istasyonlardan aldığınız akaryakıtlarla tasarruf edersiniz. Üstelik Çiftçim Güvende Ferdi Kaza Sigortası'nda sunulan dört dörtlük asistansla tıbbi yardım, konut yardım, rezervasyon, organizasyon ve seyahat yardım hizmetleriyle hayatınızı kolaylaştırırsınız. Çiftçim Güvende Ferdi Kaza Sigortası'yla hayatınızı kolaylaştıracak hizmetlerden yararlanırken kendinizi ve sevdiklerinizi finansal korumaya alırsınız. Ayrıca vergi avantajından faydalanmayı unutmayın. MetLife, emeklilik ve hayat.